Hocam başarılar.
Beypiliç Boluspor 1. Lig'in 35. haftasında Adanaspor'a konuk olacak. Kırmızı Beyazlar hazırlıklarını tesislerde yaptığı antrenmanla tamamladı. Boluspor kafilesi Adana'ya gitmek için yola çıktı. Takım Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Boluspor Kulüp Başkanı Oğuzhan Özçelik, Yönetim Kurulu ve kulüp personeli tarafından uğurlandı. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan takım otobüsüne binerek teknik heyet ve futbolculara kısa bir açıklama yaptı.
Gol bekliyorum senden.
Okay guys,
Bugün yönetimle birlikte sizi uğurlamaya geldik.
with the board I want to say goodbye to you. I came here to say goodbye.
Ben yarın Adana'da olacağım.
Tomorrow I'll be in Adana.
Soyunma odasına maçtan önce bir geleceğim.
I'll come to the dressing room before the game.
Dün size verdiğim sözleri unutmadım.
I didn't forget the promises I gave you yesterday.
Söz nasıl tutulurmuş onu da göstereceğiz inşallah.
And I'll show you how I keep my promises.
Yarın iki kez soyunma odasında buluşacağız. Bir maçtan önce bir de maçtan sonra.
I'll meet you two times in the dressing room tomorrow, before game and after game.
Biz Bolular olarak size güveniyoruz.
As Boluspor people, we trust you.
Siz de elinizden geleni yapın.
And you give your best.
Başarılı olacağız.
You will succeed.
Adana'da görüşmek üzere.
See you in Adana.
Biz bitti demeden bitmez.
It's not over until we say it's over.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Boluspor Teknik Direktörü Emre Toraman ise deplasmanda oynayacakları Adanaspor maçından mutlu dönmek istediklerini söyledi.
Ligde kalacağız Allah'ın izniyle. Adana'da biz kendimize yakışan bir skora dönmek için gidiyoruz. Her zaman şeyimiz var, hedefimiz var. Oradan güzel puanla alıp döneceğiz geriye. Evet. Üst adresinde biraz sıkıntı vardı. O da herkes hazır. Sadece Zahit haricinde bir eksiğimiz yok. Zahit'in geçen maç ayağı açılmıştı, dikiş atıldı. Zahit haricinde bir eksiğimiz yok şu an için. Yani bizim geldiğimiz konum belli ama bizde hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir futbolcularla alakalı bir problemimiz yok. Hepsine güvenimiz tam. Sadece Bolu kenetlensin, destek versinler.